Haydi Ece. Haydi sakin, relax. Haydi Ece, düzgün Ece. Çok güzel, çok güzel Ece. Haydi şampiyon. Çok güzel. Haydi şampiyon. Daha seri, daha seri, daha hızlı. Ondan önce, ondan önce, ondan önce. Evet, evet, evet. Çok güzel, çok güzel. Bırakma, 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 bırakma. Haydi bizde, bizde, bizde. Bırakma. Çok güzel, çok güzel. Bırakma, bırakma. Haydi Ece. Şaşırt, şaşırt, şaşırt. Vur şimdi, şimdi. Evet. Çok güzel, çok güzel. Haydi, haydi, haydi. Bitti o, bitti, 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 bitti. Hadi bizde, haydi, haydi, haydi. Haydi Ece, haydi. Bizde, bizde, bizde. Haydi Ece. Hadi bitti o, bitti. Hadi Ece, bitti. Hadi bitti o Ece. Hadi, hadi bitti, bitti. Bitti o, bitti, bitti, bitti. Çok güzel. Aferin Ece. Aferin sana. Bizde, hadi kızım. Haydi. Haydi knockout'la bitir bu maçı. Hadi. Bitmeden bitir şu maçı da rahat et, edelim. Şaşırt. Şimdi çok güzel. Diyecektim. Hadi hadi hadi. Bitti o, bitti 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 hadi. Çok güzel. Hadi Ece, hadi. Hadi bitti o, bitti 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 bitti. Hadi ondan önce, ondan önce, ondan önce. Çok güzel. İşte bu kadar ya, bitti bu maç. İşte bu be.